Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Barış Topçular, nöroloji uzmanıyım. Türkiye Alzheimer Derneği'nde yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktayım. Alzheimer hastalığı günümüzün en önemli sağlık problemlerinden bir tanesi. Dünya genelinde elli milyondan fazla, Türkiye'de ise bir milyona yakın Alzheimer hastası olduğu bilinmekte. Hastalık niye oluyor? Özellikle amiloid ve tau denilen iki tane maddenin beyinde yaptığı patolojik birikimler sonucu ortaya oluyor. Peki bu birikimler sonucunda karşımıza ne çıkıyor? Hepimizin de bildiği gibi özellikle ilk başta unutkanlık, daha sonra giderek konuşma bozukluğu, yol, yön bulma gibi problemlerle karşılaşıyoruz. Korunmak için yapabileceğimiz birkaç tane şey var. Bunlardan bir tanesi sağlıklı beslenmek. Yani Akdeniz tipi diyeti uygulamak. Mümkün olduğunca meyve ve sebzeden zengin, biraz daha beyazet ağırlıklı beslenmekte fayda var. Bunun yanı sıra fiziksel aktivite son derece önemli. Çok komplike bir spor olmak zorunda değil ama günlük en azından yarım saat yürüyüş yapabilirsek yine hastalığa karşı riskimizi büyük oranda azaltmış oluyoruz. Zihinsel aktivite en önemli koruyucu faktörlerden bir tanesi. Yeni bir bilgi öğrenmek hem hastalık riskimizi azaltıyor hem de eğer hafif hafif altta gelişmekte olan bir hastalığımız varsa bunun seyrini yavaşlatıyor. Yine sosyal olmak son derece önemli. Sosyal hayatın aktif olması da hastalığa karşı koruyucu şeylerden bir tanesi. Kahve tüketimi önemli. Eğer başka engel olacak bir sağlık problemimiz yoksa günde iki ya da üç Türk kahvesi ya da espresso ya da filtre kahve gibi hazır olmayan kahve tüketimi riskimizi büyük oranda azaltıyor. Ama son dönemdeki çarpıcı şeylerden bir tanesi de işitme sağlığının önemli. Yaklaşık yüzde on on beş civarındaki risk artışı sadece sadece tek başına işitme sağlığı ile ilişkili. Eğer işitme problemimiz varsa bu hangi seviyede olursa olsun, ister tek taraflı ister çift taraflı işitme problemimiz varsa hastalıkla ilgili riskimiz yaklaşık yüzde on on beş civarında artıyor. Ama burada bir de iyi haberimiz var. Yine aynı çalışmalar gösteriyor ki eğer bir işitme problemimizi ortadan kaldırırsak mevcut riskimizi, yani bu ortaya çıkan yüzde on beşlik artışı uygun işitme cihazlarının desteğiyle ortadan kaldırabiliyoruz. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde sağlıklı beslenme, fiziksel aktivite, zihinsel aktivite ve işitme sağlığına dikkat edersek hastalığa karşı korunma olasılığımız yaklaşık yüzde altmış civarında. Yani bütün bunları yerine getirdiğimizde hastalığa karşı kendimizi yüzde elli beş altmış civarında koruyabilir. Eğer altta gelişmekte olan bir hastalığımız varsa da hastalık seyrini büyük oranda yavaşlatma imkanına sahip olabiliriz. Dilerim sizler için de keyifli ve verimli bir izleme olur. Sağlıklı günler dilerim.